Hepinize merhabalar. Parasal büyüklüklerle ilgili gelişmeleri sizler için özetlemek istedik. En son bayramdan önceki verilerle konuşmuştuk. Bayramdan sonra en son 19 Nisan verisi var elimizde. Ve rezervlerle başlayacak olursak Merkez Bankası rezervlerinde 19 Nisan haftasında haftalık bazda 2,2 milyar dolarlık bir düşüş gördük. Önceki iki haftada aslında 5 milyar doların üzerinde bir artış söz konusu olmuştu. Biraz da umutlandırmıştı çünkü yılbaşından beri çok ciddi miktarda bir rezerv çözülmesi var. Ama bunun hani bu şekilde devam etmediğini gördük. Çünkü döviz ihtiyacı sürüyor. Hem DTH talebi nedeniyle hem de dış finansman ihtiyacının yüksek olması dolayısıyla dediğim gibi döviz talebi devam ediyor. 126,3 milyar dolar düzeyinde şu an rezervlerimiz ve yılbaşından bu yana da 15 milyar dolarlık bir düşüş var maalesef. Ve altın birikimine rağmen, yani sadece döviz bazında bakacak olursak, döviz rezervleri bazında bakacak olursak 25 milyar doların üzerinde bir rezerv düşüşü söz konusu. Önümüzdeki dönemde turizm sezonunun açılmasıyla belki ihracat, şu an için öncü göstergeler pek kuvvetli bir resme işaret edemiyor ama ihracat gelirlerinin artması söz konusu olursa, sermaye girişinin canlanması söz konusu olursa rezerv birikiminin devam ettiğine şahit olacağız. Ancak bu koşullarda hani turizm belki biraz yine canlılık gösterebilir ama diğer iki faktörle, sermaye girişi ve ihracatla ilgili şu an için biraz erken konuşmak için şu anda resim pek öyle canlı bir global seyre işaret etmiyor maalesef ki. Dediğim gibi dövize yönelim sürüyor. DTH'lar 208 milyar dolar düzeyinde 19 Nisan haftası itibariyle ve seçimden bu yana da 4,6 milyar, yaklaşık 5 milyar dolar gibi bir artış söz konusu oldu DTH'larda. Bunun 3 milyar doları gerçek kişilerden kaynaklandı. Gerçek kişilerin talebinden kaynaklandı. Ve KKM'ye baktığımız zaman aslında hani çözülme devam ediyor ama hızı çok yavaşlamış durumda. Bir haftalık 19 Nisan haftası itibariyle bakacak olursak sadece 4 milyar TL'lik bir KKM'den çözülme var. 2,27 trilyon liraya gerilemiş durumda. Ve biliyorsunuz dolarizasyon eğilimini görmek için DTH ve KKM'ye birlikte bakıyoruz. O tarafta aslında hani KKM'nin 70 milyar doların altına geldiğini görüyoruz. Yani olumlu tabii ki ama bu hızla öyle kolay kolay çözülmeyeceği çok aşikar. Ve ikisine birlikte baktığımızda 277,6 milyar dolara gerilediğini görüyoruz. Aslında hani çok kötü bir resim diyemeyiz, şu anlamda diyemeyiz. Ağustos ortasında en yüksek seviyeye ulaştığında KKM 333,6 milyar dolarlık bir KKM artı DTH büyüklüğü vardı. Oradan 50 milyar, 56 milyar dolarlık bir geri çekilme görüyoruz aslında. Ama yine de özellikle döviz dönüşümlü KKM'ye talebin halen devam ettiğine, alım gücündeki düşüşün büyük bir tabii yansıması olarak devam ettiğine şahit oluyoruz.
Kredi, yani önümüzdeki dönemde de hani bu muhtemelen yeni önlemler gelmezse, örneğin kurumlar vergisi avantajının kurumsal KKM için ortadan kalkması gibi en önemli faktörün bu olacağını düşünüyoruz. Gelmezse zannediyorum bu yavaş seyir devam edecek ve bu sene sonuna kadar KKM'nin sonlanması da pek mümkün olamayacak gibi görünüyor. Kredi ve mevduat büyüklüklerine baktığımız zaman ilk önce faizlerle başlarsak mevduat faizlerinin ağırlıklı ortalamasının tabii %60.3'e yükseldiğini görüyoruz 58'den ve bunun içinde KKM de var tabii, o yüzden yüksek görüyoruz ama yine de daha önceki hafta 58 iken yükselmiş olması para politikasının aktarım mekanizmasının halen çalıştığına işaret ediyor. 3 aylık mevduatlar %68'in üzerine çıktı. 3 aya kadar olan vadeliler. Krediler tarafında ise yüksek seyir devam ediyor. Yani ihtiyaç kredileri, tüketici kredileri %80'in, özür dilerim, ihtiyaç kredileri %80'in üzerinde. Hani haftalık bazda 83'ten 81'e 81,5'a bir düşüş söz konusu olmuş ihtiyaç kredileri. Ticari kredilerde ise %66.2'den %68.3'e bir artış söz konusu oldu. Oldukça yüksek faizler aslında. Dolayısıyla da hani talebin hızlıca düşmesini bekleriz. Ancak ekonomik aktivite halen canlı. Yani tüketici kredilerinde de ticari kredilerde de böyle inanılmaz frene basılmış bir resimle karşılaşmıyoruz. Yıldan yıla büyümelerine baktığımızda tüketici kredileri halen %25 civarında. Ticari krediler %17.6 yıldan yıla döviz etkisinden arındırılmış büyümesi. Dolayısıyla da kuvvetli seyri devam ediyor ve hani tüketici kredisi mi, ticari krediler mi daha hızlı gidiyor dediğimizde bir parça yakından takip etmemize yarayan 13 haftalık yıllıklandırılmış haftalık değişimlerine göre, yani trend göstergesine göre, takip ettiğimiz trend göstergesine göre tüketici kredileri biraz daha hızlanma gösteriyor. Kamu bankalarında %6'lardayken bu oran şu an %10'un üzerine çıkmış durumda tüketici kredisi büyümesi. Özel bankalarda daha da hızlı %37.8'den %44.1'e hızlanma göstermiş durumda. %40'ların üzeri oranlar çok çok yüksek oranlar. Ticari kredilerde de yani 20.7'den 20.1'e gerilemiş. Halen aslında çok kuvvetli kamu bankaları açısından söylüyorum. Özel bankalarda %36'dan 36.2'ye yükselmiş. Yani oranlar sonuç itibariyle toparlayacak olursak halen çok yüksek. Yani yavaşlamakta olan bir ekonomik görünüme işaret etmiyor. Bu Merkez Bankası'nın tabii enflasyonla mücadelesini zorlaştıran bir unsur. En son Para Politikası Kurulu toplantısında faizleri arttırmamayı tercih etti Merkez Bankası. Burada durup gecikmeli etkileri izleyecek ve nereye geldiğine bakarak veya trend göstergelerinde bir iyileşme olup olmadığına bakarak sıkılaştırmaya devam edip etmeyeceğine karar verecek. Ama bu resme baktığımız zaman, bu resmin bu şekilde devam etmesi söz konusu olursa Merkez Bankası'ndan muhtemelen sıkılaştırıcı yönde gerek faiz artışı gerek diğer yöntemlerle yeni yeni önlemlerle karşılaşıyor olacağız diyelim. Genellikle 2 haftada bir sizlerle parasal büyüklükleri paylaşıyoruz. Önümüzdeki dönemde yine gelişmeleri paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik notlarımız bu şekilde diyelim. Hepinize iyi günler.